Yapıyorsun öyle orada? O ne?
Bu traktörü tamir etmeye çalışıyorum oğlum. Tekeri dönmüyormuş. Neden dönmüyor ona bakıyorum. Hemen tamir etmem lazım.
He, anladım baba. Yardım edebileceğim bir şey var mı peki?
Yok oğlum yok. Hiç merak etme. Ben hallederim bunu.
Hadi be kardeşim be, hadi be kardeşim be. Ne bu ya? Ne yavaş adamsın sen ya. Yarım saattir bir traktörü tamir edemedin ya. Yapamayacaksan bırak başkasına yaptıralım yani. Allah Allah.
Hiç merak etmeyin zengin bey. Ben bunu halledeceğim birazdan. Hiç merak etmeyin siz. 15-20 dakikaya hallolur yani.
Ulan hala 15-20 dakika diyor ya. Nereden bulduk biz bu geri zekalı işçileri ya? Allah Allah. Vallahi biraz daha geciksin maaşından keserim, az para veririm. Bugün aç kalırsınız. Anladınız mı beni he?
Tamam zengin bey, hiç merak etmeyin siz. Hiç gecikmeyecek. Ayarlayacağım ben bunu.
Babacım ya, bu adam niye bize bağırıp duruyor hep ya? Bu ne ya?
Evladım o bize bağırıp duruyor çünkü o zengin, biz yoksuluz. Bu hayatta yoksullar hep dışlanır. O yüzden bize bağırıyor.
Peki baba, kaç gün sürüyor bu yoksulluk ya? Ne zaman kurtulacağız biz bu yoksulluktan? Yeter artık, çok sıkıldım ben. Hiçbir şey alamıyoruz. Çikolata yok, şeker yok, cips yok. Hamburger yiyip kola içmek istiyorum ben babacığım.
Evladım bu yoksulluk yaklaşık 40 gün sürer.
Ne yani baba, 40 gün sonra bitecek mi? Zengin mi olacağız 40 gün sonra? Oley be, 40 gün kalmış.
Hayır evladım, yoksulluğumuz bitmeyecek. Alışacağız. Bu duruma alışacağız 40 gün sonra. Koymayacak artık. Yoksa aç kalmaya, yoksul kalmaya devam edeceğiz.
Anladım baba, anladım. Yeter ki birlikte olalım. Aç kalsak da birlikte olalım, yeter bana. Hiç önemli değil açlığımız, fakirliğimiz.
Rüzgar oğlum hadi Arda ile birlikte okula gidin. Okul saatiniz geliyor artık, geç kalmayın.
Baba ben bu fakir parçasıyla okula mı gideceğim ya? Allah Allah, millet bununla yürüdüğümü görürse var ya yün yüzüne çıkamam valla. Utancımdan yerin dibine girerim.
Şş oğlum çaktırma ya, birkaç gün daha çalışsınlar zaten kovacağım gidecek şu fakirler bizim evimizden de. Birkaç gün daha sıkıver işte dişini ya. Onlar gittikten sonra onun yanına almak zorunda kalmayacaksın zaten, hiç merak etme.
Of baba ya, tamam ya tamam iyi. Hadi yürü fakir böcek, okula gideceğiz seninle beraber.
Tamam ya, niye fakir böcek diyorsun, gidelim. Allah Allah, çok kötüsün sen ya, çok kötüsün Rüzgar.
Laga luga etme de yürü ya, Allah Allah, seninle mi uğraşacağım ben pis fakir. Hadi yürü, takip et beni hadi.
Dur ya, beni de beklesene, dur dur.
Aha, canım oğlum benim ya. Keşke ona daha iyi bir hayat yaşatabilseydim ya. Keşke daha zengin olsaydım. Umarım bir gün ona daha iyi bir hayat yaşatabilirim. Daha zengin olurum inşallah.
Evet arkadaşlar, derse geçelim diyeceğim de bu ne rezillik böyle ya. Arda da yok, Rüzgar da yok. Bu ne? Her yer bomboş. En ön sırada bile boş yerler var.
Hocam gelince onlara güzel bir bence ceza verin yani. Valla Şirek doğru söylüyor hocam, biz enayi miyiz? Erkenden kalıyoruz ya. Valla ceza vermezseniz ben de kaç kalacağım ha diyeyim size.
Yok yok oğlum, sen bekle. Onlar bir gelsin, ceza vereceğim ben onlara. Öyle şey mi olur? Sen sakın geç gelme ha, sana da veririm.
O zaman kalmam lo, tamam abi.
Ne abisi oğlum, öğretmenim ben. Allah Allah, ne biçim bir ucubesin sen ya.
İşte geldiler. Girin bakayım içeri.
Günaydın hocam, merhaba.
Günaydın öğretmenim, biraz geç kaldık, kusura bakmayın.
Ne kusur evladım, olur mu öyle şey? Paşa gönlünüz ne zaman istiyorsa o zaman gelin sınıfa. Allah Allah, dert ettiğiniz şeye bak.
Gerçekten mi hocam? Çok sağ olun ya. Gerçekten 10 numara öğretmensiniz valla.
Lan geri zekalı, dalga geçiyorum seninle. Allah Allah, bunu bile anlayamayacak kadar safsın.
Tamam hocam, niye kızdınız ya? Allah Allah.
Şimdi ikiniz de tahtanın önünde bir ders boyunca tek ayak üstünde duracaksınız. Ayrıca notlarınızı da düşüreceğim.
Hayır hocam ya, hayır, ne olur notumu düşürmeyin.
Hocam tek ayak üstünde mi bekleyeceğim ya? Ben rezil olurum sınıfa. Olmaz öyle şey. Hem biz Arda yüzünden geç kaldık.
Ne, Arda yüzünden mi? Doğru mu bu Arda?
Doğru diyeceksin Arda. Yoksa babanı işten kovdurturum, aç kalırsınız. Anladın mı beni?
Ama iyi de Rüzgar, senin yüzünden geç kaldık. Hep senin yüzünden. Yolda bir sürü şey satın aldın, onlara falan baktın. O yüzden geç kaldık. Ben niye senin suçunu üstleniyorum?
Üstleneceksin diyorsam üstleneceksin. Yoksa baban işten kovulur.
Arkadaşlar her like fakir ailesine destek olsun. Her abone de zengin ailesine bir tokat olsun. Hadi arkadaşlar, hadlerini bildirelim şu zengin ailesine.
Of Rüzgar ya, of, iyi tamam.
Ne fısır fısır konuşuyorsunuz oğlum, doğru mu değil mi? Söyleyin.
Doğru hocam, doğru. Benim yüzümden geç kaldık.
Ulan Ergele, senin notunu 2 kat düşürüyorum ve 2 ders boyunca burada tek ayak üstünde bekleyeceksin. Hem de tek başına, geç şuraya hadi. Aferin, işte böyle bekleyeceksin burada.
Of ya of, tamam hocam tamam, beklerim ben böyle.
<laughs> Ulan enayiye ne kitledik be. Enayi vallahi ya.
Ay Arda'ya bakın, orada tek ayak üstünde bekliyor ezik.
<laughs> Vallahi ya, iyi ki onun durumunda değilim. Gerçekten çok rezil bir durumda.
Evet arkadaşlar, bu zibidi arkada beklerken ben de size çok önemli bir soru soracağım.
Nasıl yani? Çok mu önemli? Sorun hocam, bekliyoruz yani.
Arkadaşlar, onurunuz, gururunuz mu daha önemli yoksa para mı? Arkadaşlar siz de yorumlarda bunu cevaplayabilirsiniz. Onur ve gurur mu daha önemli yoksa para mı?
Valla hocam onurum gururum tabii ki çok önemli ama onlar da satılık yani. O yüzden para daha önemli öğretmenim.
Ne? Onurun gururun da satılık mı? Allah Allah, ne diyorsun oğlum sen?
Vallahi hocam Keko haklı. Tamam ben de onurlu gururlu bir insanım ama yani şimdi biri çıkartsa 500 bin lira verse yani satarım ben de. 500 bin mi? O ne öyle? Bana biri 1000 lira versin ben satarım yani. Hele hele açsam bir tavuk dönere bile satarım yani. Aman tanrım, bunlar neler diyor öğretmenim. Ben hayatta satmam.
Peki ya bütün notlarına 100 vereceğim desem satar mısın?
Ne? 100 mü? Tabii ki satarım öğretmenim. Hepsi satılır.
Vay be, şunlara bakın be, bu ne böyle ya? Bu hayatta hepimiz onurumuz gururumuz için yaşıyoruz. Neler diyor bunlar böyle öğretmenim?
Ya sen sus be, orada tek ayak üstünde duruyorsun, hala onur gurur diyorsun ya.
Ulan ulan yetti be, sen kimsin bana onur gururdan bahsediyorsun? Öğretmenim bu Rüzgar beni kandırdı. Babamı işten kovdurtmakla tehdit etti. O yüzden her şeyi ben yaptım dedi. Yoksa ben bir şey yapmadım öğretmenim. Ben suçsuzum. Hepsi Rüzgar yüzünden. Rüzgar yüzünden geç kaldık.
Neler diyor öğretmenim bu ya? Aa yalan ya, hep yalan yalan Söylüyor.
Ne yalan mı? Arkadaşlar birisi diyor ki iftira attı, diğeri diyor ki yalan. Yalan mı gerçek mi bu ya? Arda mı suçlu yoksa Rüzgar mı suçlu? Ben anlayamadım yani.
Rüzgar suçlu öğretmenim, beni tehdit etti. Babamı işten kovdurtacakmış.
Demek öyle ha. Seni gidi zibidi. Demek arkadaşlarını tehdit edersin. Çık git sınıftan, çık git derhal.
Ama hocam yalan, vallahi yalan söylüyor ya. Ya inanmayın ona.
Kapa çeneni. Çık dedim sınıftan. Arda oğlum sen de geç otur. Özür dilerim. Senin de notlarını yükselteceğim. Rüzgar'ın fazladan notlarını alacağım, sana vereceğim.
Of ya of Arda, görürsün oğlum sen, senin baban bitti artık. Açlıktan ağzınız kokacak oğlum sizin. Bittiniz siz, bittiniz.
Bize açlıkla fakirlikle korkutamazsın kardeş. Biz birlikte olduğumuz sürece yıkılmayız, anladın mı beni?
Kes be, göreceğiz göreceğiz oğlum, son durumunuzu göreceğiz.
<laughs> Hayır ya, hayır. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Hayır, olamaz.
Olamaz ya babacım, ne oldu? Ne oldu? Niye ağlıyorsun baba?
Canım oğlum, beni işten kovdular. Artık aç kalacağız. Eve nasıl ekmek götüreceğiz evladım?
Ya babacım dert ettiğin şeye bak ya, Allah Allah, biz birlikte olalım, bir şey olmaz, gerisi önemli değil. Bir yolunu buluruz, ne olacak?
Canım oğlum benim, canım oğlum. Tamam, sen öyle diyorsan öyle olsun.
Canım oğlum, bugün evimizi almaya gelecekler. Onunla da borçlarımızı kapatacağız. Artık borç batağından çıkarız belki.
İyi de baba evi satıyoruz. Nerede kalacağız biz, sokakta mı yatacağız?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Aç kalacağız. Artık çok fakiriz. Artık var ya çok çok fakiriz yani.
Of baba ya of, insanlar benimle dalga geçecekler. Fakirsin diyecekler. Olamaz ya, olamaz.
Alışacağız oğlum, alışacağız. Merak etme. Evi alacak olan kişiler şimdi gelir.
Evet, merhabalar zengin bey.
Fakir ne işin var senin burada ya? Şimdi evi satacağım. Müşteriler gelecek. Burada gözükme. Evi almazlar senin yüzünden. Bak döverim seni.
Evet zengin bey, ben de çok memnun oldum. Şöyle bir bakayım eve. Evet, alacağım bu evi.
Ne diyorsun sen fakir? Dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Ne oluyor baba, ne diyor bu fakir?
Paranızı da banka hesabınıza atarız. Hadi çıkın gidin şimdi evimden.
Nasıl ya fakir, sen zengin mi oldun?
Evet, siz babamı kovduktan sonra babamla yeni bir şirket açtık. Çok tuttu, patladık ve zengin olduk.
Zengin demek ki neymiş? Ne oldum değil ne olacağım diyecekmişsin. <laughs>